Kerem, yine ne düşünüyorsun?
Ben okula gideceğim.
Oo, büyüyünce.
Büyüyünce.
Nasıl gideceksin okula?
Böyle arabam var.
Evet.
Yarış arabam.
Arabana mı binip gideceksin?
Çok hızlı gidiyor böyle böyle.
Oo. O yarış arabanı kim almış sana?
O dayım.
Hangi dayın?
Demişti ya hayvan dedem.
Evet.
O aldı.
Ha. Dayın seni çok seviyor galiba. Ha.
Evet.
Sen de dayını seviyor musun? Arabanla mı okula gideceksin? Okulun uzakta mı olacak?
Evet.
Aa, ben de okuluna gelebilir miyim?
Oturma gelebilirsin.
O zaman ben senin elinden tutup okula götürebilir miyim?
Evet.
Sen benim... Kaan ne yapacağız?
Tane de
Kim bakacak?
Annemle babam.
Annen baban işe gidince ne olacak? Kaan nerede kalacak?
Burada.
Kim bakacak o zaman?
Ben bakmayacağım.
O zaman biz okula gidinceye kadar dede baksın, olur mu?
Tamam.
Tamam. Bakabilir mi deden?
Evet, bakabilir.
Tamam.
Şay şay Bu yede, bu yede de, bu yede.
Biz okuldan sonra nereye gideriz ki? Tamam. Tamam Kerem. O zaman görüşürüz büyüdüğünde. Hadi hoşça kal. Kerem.